Abi mendil alır mısın?
Alırım.
Gel bakayım şöyle. Senin ne kadar güzel gözlerin varmış ya. Adın ne senin?
Fadik abla.
Ben de Ezgi. Memnun oldum.
Seni buralarda ilk defa görüyorum.
Arkadaşlarla geldik abi. Harçlığımızı çıkartıyoruz.
Öyle mi? Bak başka birisi çalıştırmıyor değil mi sizi?
Yok abi valla. Harçlığımızı çıkartıyoruz. Arkadaşlarım da var. Bak geliyorlar.
Aa Cemal abi.
Ömrü. Ne yapıyorsun tatlım?
İyi abi, çalışıyoruz.
Fadik. Ömrüyle birbirinize sahip çıkıyorsunuz değil mi?
Evet abi.
Dikkatli olun tamam mı? Bir şey olursa benim evimi zaten biliyorsunuz. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz.
Sağ ol abi. Biz gidelim artık.
Sağ ol.
Daha çok mendil satmamız lazım.
Görüşürüz.
Seko! Bunlar buz gibi oldu. Bir tane daha getir.
Geliyor.
Mendil alır mısın abi?
Baksana nasıl sevdiriyor kendini.
Çok tatlı kız ya maşallah.
Hadi kaybolun buradan. Dükkanın önünü meşgul etmeyin hadi.
Ne yapıyor bu ya?
Fadik dur!
Fadik dur!
Dur!
Ay ne oldu? Ne oldu?
Allah kahretsin. Fadik!
Bir anda
Fadik!
Fadik!
karşıma çıktı, ne yapacağımı şaşırdım. Ne oluyor?
Fadik aç gözünü canım.
Hastaneye götürelim direkt. Böyle olmaz.
Hadi hadi. Açılın açılın.
Yine sonra görüşürüz.
Ben ne yaptım ya?
Ambulans falan mı çağırsak, ne yapsak?
Dur.
Geç sen, geç sen, geç sen.
Hay Allah.
Ver. Dikkat et.
Düşmenin etkisiyle ufak yaralar olmuş sadece. Ciddi bir şey yok.
Kafasını falan da çarptı sanki.
İyiyim ben komiser abi. Bırakın gideyim. Mendil satmam lazım.
Fadikçim, doktor dinleyelim bakalım ne diyecek.
Gerekli kontrolleri yaptım ben. Merak etmeyin. Hiçbir sorun yok. Ufaklık taburcu olabilir. Geçmiş olsun.
Sağ olun hocam.
Teşekkürler. İyi misin?
Ah kızım.
Anneciğim.
İyi misin kızım? Çok acımadı değil mi?
İyiyim anneciğim, merak etme.
Etmez miyim yavrum? Aklım çıktı.
Babası yıllar önce vefat etmiş.
Hadi gidelim kızım.
Hop hop bir dakika biraz konuşalım önce.
Ne konuşacağız?
Fadik'in neden mendil sattığını.
Tamam anladım. Kızıma sahip çıkacağım, merak etmeyin. Hadi kızım.
Aa, ya bir dakika hanımefendi bir durun. Aa, ne tuhaf kadın ya. Sanki biz bir şey yapmışız gibi kaçırdı götürdü kızı.
Ben de anlamadım.
Senin aklında ne var? Sabahtan beri dalgınsın.
Bilmiyorum, belki ben yanlış anladım.
Neyi?
Fadik'in annesi, Esma. Fark ettin mi? Beni görünce bir gerildi sanki.
Seni tanıdı mı acaba?
Mümkün değil. Ama bir tuhaflık vardı kadında. Bir boş vaktimde gidip görmek istiyorum. Hem Fadik'i hem annesini.
Tamam, istersen ben de gelirim. Sinem bize adreslerini bulur. Gider görürüz, olur mu?
Çok iyi olur. Yoksa aklım kalacak.
Kalbi temiz sevgilim benim. Oh, ruju yaptım. <laughs> Ha, şöyle.
Aa, komiserim ne işiniz var burada?
Sizi bir ziyaret edelim dedik.
Fadik'cim, annen evde mi?
Annem işte.
Peki. Hadi bizi içeri al, daha rahat konuşuruz. Ne dersin?
Bilmem.
E bizden korkmana gerek olmadığını biliyorsun artık.
İyi tamam gelin.
Fadik, şimdi sana bir şey soracağım. Annenle aran nasıl?
İyi tabii ki. Biz annemle çok iyi anlaşırız. Birbirimizi hiç üzmeyiz.
Ne güzel.
Ama annem sana çok sinirli komiser abi. Neden bilmiyorum.
Bana mı sinirli? Niye? Ne yapmışım ben?
Sen bilmiyor musun ne yaptığını?
Yo.
Annen sana anlatmadı mı?
Yok anlatmadı. Ama sen kötü birine benzemiyorsun. Annem neden sevmiyor ki seni?
Kim o?
Kargo.
Hii! Senin ne işin var burada? Git buradan.
Gitmeyeceğim. Sen her şeyi anlatana kadar burada duracağım.
Git dedim. Konuşamam. Laf olur.
Kızım Fadik'le ilgili konuşacağım. Polisim ben, dedikodumuz çıkacak değil ya.
Onunla alakası yok. Zorlama ne olur Cemal. Git.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen benim adımı nereden biliyorsun?
Ben yani önemli değil. Lütfen git artık. Aa, lütfen. Aa.
Biz seninle tanışmadık bile. Adımı nereden biliyorsun söyle.
Tamam. Tamam dur.
Kimsin ve beni nereden tanıyorsun? Ya başlarsın anlatmaya ya da takarım kelepçeyi.
Tamam dur. Dur. Önce bir sakinleş.
Sakin makin olamam. Anlat. Nereden tanıyorsun beni? Adımı nereden biliyorsun? Bir şey söyle be kadın hadi.
Seni tanımıyorum. Ama ablanı tanırdım.
Ablam mı?
Evet.
Ne ablası, ablam falan yok benim, uydurma.
Var Cemal. Senin bir ablan var. Adı da Songül.